Merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere önümde iki tane Pandora poşeti var. İçindekilerin ne olduğunu tamamen bilmiyorum. Bugün sizlerle bunları açacağız. Bunda bilezikler var. 5 tane değil mi? Bakalım. Ha evet, 5 tane. Bunda da charmlar var. Şöyle kaç? 5, 2, 3, 10 tane. Bunda da var. Şimdi avcumun içine ne kadar sığarsa o kadar alacağım. Bu arada ben daha çok charm istiyorum. Çünkü bakın zaten var yani. Bekleyeyim. Önce ondan dolayı charmlardan başlıyorum. Ben 4 tane şey yapmak isterim. Bu arada tek şeyde. Ah, ah. Aldım. Aa, 10 taneden 3 tane alabilmişim. Bunları sonra açacağım. Duyuyor musun sesi? Neyse, çok şey yapmayalım. Şimdi normal kutulara bakalım. Bundan ben 3 tane alabilirim diye. Aa, ama bunlar kocaman. Bunları elim sığmaz ki. Aa, hayır. Hayır. Ah, neyse. Burayı almadım sayın. Ha. Ha, şöyle 2 tane aldım. Bir saniye şunları. Ha. 2 tane de. Bunun içinden ses gelmiyor, normal mi? Önce hangilerini açalım? Charmlarımı, bileziklerimi. Part 2'de görüşmek üzere.